Manisa'da öğle saatlerinde aniden bastıran dolu tarım arazilerini olumsuz etkiledi. Özellikle kırsal kesimlerde etkili olan dolu yağışı nedeniyle bağlarda hasar meydana geldi.
Allah hayırlı olsun.
Yunus Emre ilçesine bağlı Muradiye mahallesinde üzüm üreticileri dolu yağışı sonrasında bağlarda incelemelerde bulundu. Dolu nedeniyle henüz koruk aşamasında olan üzüm salkımlarının bazıları yerlere dökülürken dalda kalan üzüm taneleri üzerinde de kararmalar meydana geldi.
Biraz daha bu tarafa doğru dön abi. Tamamdır abi.
Üzüm bağlarındaki hasarın yüzde altmış civarında olduğunu belirten üreticiler bu yılki rekolteden endişeli olduklarını söyledi.
Dolu yağışı çok etkili oldu. Bilhassa sahadaydım, kendim arazideydim. Dolu yağışı yani bizim bölgemizi bitirdi. Üzüm, mahsul bitti yani. Artık bu sene üzümde çok büyük sıkıntı çekeceğiz. Banka borçları, ek, ev ekmek götürmek sıkıntımız çok büyük. Artık burada sözün bittiği yerdeyiz ve burada gereken sözü kamil onlar konuşsun yani. Biz bu arada sözün bittiği yerdeyiz yani. Bizim bölgemizde, ben bölge olarak konuşayım. İşte burada Karali, Dereköy, Muradiye bu havzada yani bağlar bitti. Çok zor durumdayız yani. Bağlarda koruğu bağlamıştı. Yani bağ üzüm sağ, sağlam da gözükse üzüm doludan darbe aldığı için üzüm kökten gitti. Bağlar tamamen haşat oldu. Artık yani söyleyecek bir sözümüz yok başka yani. Daha yine olmuştu. Tam tarih aklıma gelmiyor ama yine böyle bir dolu afat olmuştu. Ya bu yılda yine aynı şeyi yaşadık. beş altı yıl önce olmuş olabilir. Ama şu andaki dolu afat ondan daha fazla. Bölgemizi bitirdi. Bölgemizde üzüm kalmadı deseniz yeri var. Yani çok zor durumda vatandaş. Bu üzüm burada kayıp olarak en az yüzde elli yüzde altmış. Belki daha da iki üç gün sonra geçse daha da meydana çıkacak ama şu anda görüntü o yani. Sezona çiftçi bankayla başlıyor. Sezon sonu ödemesi var. Bu nasıl dönecek? Nasıl ödenecek bu borçlar? Burada yani yetkililerden yardım bekliyoruz yani. O salkımlar
Bu sene üzüm bu sene üzüm bol derken.
üzümlerde kalmayacak.